Konuşan Ordu TV'den selamlar, sevgiler değerli kardeşlerimiz. Üçlü geldi bir araya. Üçlü Ordu takımlarını konuşacak. Üçlü derken sağımda Durmuş Karaağaç, solumda Ercan Sayın oturuyor. <laughs> Ortada da ben Ersan Çelik oturuyoruz arkadaşlar. Konuşacağız. Tabii Ordu futbolunu konuşacağız, Ordu takımlarını konuşacağız diyorum ama her şeye rağmen de böyle hani biraz böyle üzüntülüyüm, umutsuzum. Ya konuşacağız da neyi konuşacağız? Ama ben şanslıyım şimdi. Diyeceğim ki 52, işte genelde 52 ağırlıklı olarak Durmuş konuşuyor ama özellikle 67, 67'nin tabii içini dışını çok iyi bilen, yöneticilerle yakın ilişkileri olan değerli kardeşimiz Ercan Sayın 67 söz konusu olunca mutlaka ve mutlaka söyleyecekleri fazla şeyler vardır. Durmuş, istersen sen önce bir genel bir değerlendirme yap. Geride kalan haftanın hani yine de kısaca bir özetini yap. Hatırlatalım. 2 galibiyet, bir mağlubiyet aldık. Bir de gelecek haftaya, yani hafta sonuna.
Evet. Konuşan Ordu TV'den sevgiler, selamlar. Ben önce Fatsa Belediyespor'dan başlamak istiyorum. Geçen hafta Fatsa Belediyespor bize ne hayal kırıklığı yaşattı, ne sevinç yaşattı, ne üzüntü yaşattı. Fatsa Belediye'nin durumu belli. Fatsa Belediye takımı bir bakıyorsun yeniyor, bir bakıyorsun yeniliyor.
2 ileri bir geri.
Yani bu haftaki maç ne olur desen bilemiyorsun. Niye bilemiyorsun? Bilme şansın yok ki çünkü. Yani Toto oynayanlar için çok zor bir takım diye düşünüyorum. Yani bu hafta içeride belki de 2-0, 3-0 yenilebilir. Belki de 1-0 yenebilir. Hiç belli olmaz. Şimdi geçen hafta Artvin Hopa takımına çok böyle ideal bir takım değil bu liglerde. Ama Osman Özer Hoca, Özdemir Hoca geldikten sonra geçen sene Artvin Hopa'ya final oynatmıştı ve finalde de elenmişti.
Evet.
Arnavutköy Belediye çıkmıştı final maçında. Şimdi tabii ki iyi bir hoca, Artvin Hopa takımını tanıyan bir hoca vardı. Onu tabii ki 1-0 yenilmesi biraz da ona bağlıyorum ama çok dersine çalışmamış bence Fatsa Belediye takımı. Çünkü hazır bir takım değil. Hazır bir takım olmamasının sebebi de söyledik zaten işte transferlerin zamanında yapılmaması, kamp yapmaması, hazırlık maçları yapmaması vesaire vesaire.
Evet.
Gelelim 67 ORDUSPOR. 67 ORDUSPOR bir maç değil 5 maç alsa bana umut vermiyor. Niye umut vermiyor dersen, çünkü ne hocasında bir şey var, gözünde ışık görüyorsun, ne futbolcularında ne de yönetiminde.
Işık var diyorsun. Evet.
Yani ne yönetimi belli, kimin yönetici olduğu belli değil, anonim şirket mi, halk takımı mı, ne takım olduğu belli değil. Yani çözemedik. Bana şimdi 67 ile ilgili bir şey sorsalar koskocaman bir hiç var kafamda. Önceden diyorduk ki 67 halkın takımı, efsane takım, bilmem ne falan filan diyorduk. Hepsi Gitti. Ne efsanesi kaldı, ne gerçek Orduspor'u kaldı, hiçbir şeyi kalmadı. Hepsi yapmacık hareketlermiş. Bir anda gerçekler meydana çıkınca ateşe kömürü çok atarsın da kömür bitince söner ya.
Evet.
Onun gibi oldu aynen. 20 bin taraftardan şu anda 200-300 taraftara oynuyor. Çok üzücü bir olay. Bundaki sıkıntıyı yaşayan insanlar kendilerine bir şöyle iki elinin arasına başını alıp sabaha kadar bir düşünmesi lazım. Ben nerede hata yaptım? Basın yanımda yok, taraftar yanımda yok, şehir yanımda yok, sivil toplum örgütleri yanımda yok, milletvekilleri yok, vali yok, o yok, bu yok. Ben nasıl başarılı olacağım? Demek ki hata bende deyip yorganın üstünü kapatması lazım. Bu kadar basit.
Peki neden bu duruma düştüler?
Neden bu duruma düştüğünü kendisi düşünecek abi. Ben söylüyorum işte herkesten kafasında bir soru işareti. Bu takım işte iyi ki Allah'tan PTT Lig'de veya Süper Lig'de falan değil yani. O zaman 25 tane korumadan 50 tane kapıcıdan geçerdi yanına gitmek için. Bir şehrin takımının başkanı şeffaf olmalı, açık olmalı. Herkese mavi boncuk diyorlar ya, mavi boncuk dağıtmasın da gülücük dağıtsın en azından. Yani desin ki kucaklasın insanları, gelsin desin ki taraftara taraftar gibi, sivil toplum örgütlerine sivil toplum örgütlerine gibi, iş adamlarına iş adamı gibi, sayın valimize vali gibi, yani milletvekillerine milletvekili gibi davransın ya. Ben yakarım promu tek başıma maç seyrederim dersen yaktırırlar sana proyu, tek başına da maçı seyredersin öyle.
Nokta diyelim istersen 52'yi sona bırak.
Nokta. Diyelim el.
52'yi 67'yi alalım da 52 ile bitirelim yani.
Evet.
Şimdi Durmuş Karaağaç anlattı hızlı bir şekilde. Tabi olaya da hakim olduğu için anlattı. Yalnız bir şeyler söyledi. Ben dikkatimi çektim. İşte koptuğunu, oradan buradan halktan koptuğunu, oralara gelindiğini. Bir de koruma, kollama, korumalar falan. Yani ne demek korumalar falan yani o nasıl bir şey?
Ben yani insanların özel yaşantısı beni özel yaşantısı diyelim, özel yaşantısı diyelim.
Özel yaşantısı değil yani. Kulüp başkanı şeylerle mi dolaşıyor koruma?
Hani çok da hani korumalarla dolaşması, bilmem işte değişik değişik arabalara binmesi, o kendi yaşantısı diye algılayabilirim.
Ya gayet tabii de bir sıkıntıdan dolayı mı oluyor yani?
Tabii ki. Yalnız burada atlanılan bir nokta var. Demin Durmuş kardeşimin söylediği gibi dedi ya işte biz dedi halkla iç içeydik, şuyduk, buyduk. Evet, halkla iç içeydik. Ama o kendi kendisine olmadı o halkla iç içe. Burada ben yönetici değildim. Ama ben 1967 kulübü için elimden gelen her şeyi yaptım. Çünkü ben onu ORDUSPOR'un yerine koymaya çalıştım. Koyduk da bunun için bir sürü çalışmalar da yaptık. Bunun için bir sürü insan fedakarlıklar yaptı. İnsanlar tribünlerde ceza aldılar, sahip çıkılmadı. Ben 3 ay topal gezdim, kimsenin haberi olmadı, ilgi görmedik, şu olmadı, bu olmadı. Bakıyorsun bizim ORDUSPOR O kötü günlerinde eksi diye işaretlediklerimiz bir bakıyorsun hepsi artıya döndü. Yani bu durumda sen tutup da onları kendine dost edinip bizi de kendine düşman ilan edersen, efendime söyleyeyim halktan koparsan, her şeye yukarıdan yukarıdan bakarsan, tabii ki olacağı budur. Biz 20 bin taraftardan Durmuş Bey'in dediği gibi 200 taraftara düşüyorsak bunda bir soru işareti değil, ünlem olması gerekir.
Tamam. Peki şöyle mi oluyor şimdi? Kulüp başkanı, yönetimi vesaire yola çıktıklarıyla değil de galiba yolda bulduklarıyla mı yürüyor?
Yürümeye çalıştılar.
Yolda
Onu da
Aynen öyle.
bulduklarıyla.
kaybettiler.
Aynen öyle. En güzel tarifi bu.
Daha ötesini söyleyeyim Ersan abi. Şimdi ikinci lige bakıyorsun. Bizim meşhur Erok takımı geçen seneki çıkan 5'te 5 yapan, 6'da 6 yapan, Mustafa Reşit Akça ile bir çıkış yakalayan, devleti milleti herkese arkasına alan bir Erok takımı herkesi yeniyordu. Ama Ahmet Spor diye bir takım var. Orada o takım gitti Erok'u yendi. Nerede yendi? İstanbul'da yendi. Kendi sahasında yendi. Dediler ki biz bu sene hayır Erok çıkmayacak biz çıkacağız dediler ve liderler şu anda. Peki Ahmet Spor'un kalecisi kim? Cantuğ Temel. Kim bu adam? 1967 ORDUSPOR'un kovduğu adam. Demek ki bir söz vardır. At sahibine göre kişilermiş bu memlekette. Demek ki bu adam kaleciymiş, sen oynatamamışsın bunu. Bu adamın kırmızı kart görmesi, bu adamın agresif hareketler yapması, bu adamın profesyonellik dışı hareketler yapmasını sen önleyememişsin demek. Gidelim Oğuz Saltabaş'ı eleştiriyorduk, doğru mu? Oğuz Saltabaş her hafta 3-4 gol atıyor. Bunun bir altı bal ligi. Kayseri'nin Talas Gücü takımı 3. ligden daha iyi bir takım. Çünkü geçmişten beri biliyoruz.
Ben şöyle bir ekleme yapmak istiyorum. Durmuş Bey bunu da ilk defa duyacak. Siz de ilk defa duyacaksınız. Şimdi biz 7 ve 11 numaralarımız, yani ileri bloğumuz neredeyse bizim takımımızın orta sahasına yük oluyor. Serhat Velioğlu'nun görmüş olduğu, ben Serhat'ın futbolunu da çok da severim bu arada. Futbolculuğunu da takdir ederim. Ancak o çocuğa o kadar çok yük bindi ki bu çocuk artık riskleri almak zorunda kaldı ve karşılığı da kırmızı kart görerek oyun dışında kaldı. Ben buradan bir teklifte bulunmak istiyorum. Ya biz bu bir sürü 70 tane çalışanımız var, işte PAF takımımız var, şunumuz var, bunumuz var, okulumuz var, okulumuz var. Tam okulumuz var da biz burayı kuralı 2-3 sene oldu. Bu çocuklardan arkadaş neden oyuncu çıkmıyor ya da niye oynamıyor? Bunu ben teknik kadrodan cevabını bekliyorum. Yani beklemek de hakkım çünkü o bizim çocuklarımız. Ya bunlar da bir futbolcu olacaklar. Neden altyapıyı değerlendirmek istemiyoruz? Bence tam zamanı. Zaten ürün vermiyorlar. Yeni gelenler bize ürün vermedi. Ben bunu...
Eren Yalçın nerede? Bu takımda oynayamaz mıydı?
O çok büyük bir hata.
Eren Yalçın Bal Ligi'ndeyken oynadı. Geçen sene oynadı.
Oynadı. Oynadı. Çok da iyi oynadı.
Mükemmel de oynadı. Sana maçlar da kazandırdı.
Evet.
Berkay Hazar oynadı. Sana her zaman katkı sağladı.
Evet. Berkay Azar tribündeydi.
Türbündeydi. Şimdi dönelim. Şimdi bak öbür takımda 16 yaşındaki çocuk oynuyor şu anda. Cüneyt Tiryaki'nin oğlu Yiğit Tiryaki. Her seferinde de hoca oynatıyor onu.
Bu haftaki Pendik Kartal Bulvar Spor'un takımının aşağı yukarı <laughs> yarısından çoğu daha ikinci yılı profesyonellikte. Yani hepsi Ümraniye'nin altyapısı, efendime söyleyeyim Bulvar'ın altyapısı olarak çıktılar.
Genç takımlarında.
Ha ben şöyle söyleyeyim, hiç de ezilmediler. Eğer böyle becerikli, tecrübeli ayakları olmuş olsaydı biz burada Bulvar Spor'u bırak yenmeyi, beraberliği zor alırdık.
Anladım. Peki bundan sonrası için ne diyeceksin? Bu hafta Eynesil maçı var.
Ben Eynesil maçı, şimdi Eynesil'in Iğdır'a 8-0 yenilmesi bizi kandırmasın. Lig başlarken Eynesil şöyle, Eynesil böyle denildi. Biz de öyle düşündük ama yanıldık. Eynesil şu anda ligde kafada oynayan bir takım. Dileriz 67 yener. Biz de seviniriz. Yani ya bu ilde futbolu öldürdük ya sevinmeyi de unuttuk. Yani sevinmeyi de unuttuk. Ya lütfen bunun 52'sini 67'sini bir kenara koyuyorum. Ama biz sevinmeye hak ediyoruz. Burası futbol şehri olmaktan çıktı artık. Burası komploların döndüğü, egoların en üst düzeye çıktığı bir il haline geldi. Bu da beni rahatsız ediyor. Yani biz de artık yardımcı olamıyoruz. İnsanlar yardımcı olmak istedikçe karşılığı bu olmamalı.
Evet. Film koptu diyorsun. Geçen gün programda Durmuş güzel bir hatırlatma yaptı.
Film koptu.
Bana da çok dokundu. Ya biz Orduspor'uz, efsane ORDUSPOR şu anda dedi Giresun'un ilçesiyle oynuyor ya.
Evet. Ya acı olan yani
Ya ne kadar acı.
Şimdi eskiden Galatasaray'ı, Fenerbahçe'yi, Beşiktaş'ı yendim diye
çok acı.
Evet ya.
seviniyordun.
Şimdi Eynesil.
Giresun'u hiç baz almıyordun. Giresun'u rakip olarak görmüyordun. Giresun şimdi Süper Lig'de, sen Giresun'un ilçesi Eynesil'i yensen ne olacak ya?
Şimdi Eynesil.
Yani.
Eynesil'i yensen ne olacak?
Ondan teselli olacağız yani.
Yani.
Eynesil senin Ulubey kadar nüfusu olan bir yer. Yani yanlış anlama, Ulubey'i küçümsemiyorum.
Evet. Evet.
Yani sen neyin hesabını yapıyorsun? Eynesil şu anda şeye gidene kadar, mesela Iğdır'a gidene kadar çok açık ve net söyleyeyim. Belki de 5-6 gol yemişti. Erkan Sözer'i değişikliğiyle beraber Iğdır'da bir patlama oldu.
Evet.
Eynesil'e 8 gol attı. Ama senin deminki dediğin gibi Eynesil kimseyi yanıltmasın. ORDUSPOR'un oradan beraberlik alması bile mucize olacak. Bak Durmuş dedi dersiniz.
Evet tamam, bunlar güzel de. Ya şu tablo senin işte hani biz Galatasaray'ı, Fener'i, Beşiktaş'ı yenen Orduspor'da Giresun bize rakip olamazken şimdi Giresun'un ilçeleriyle oynuyor olmamız, hani siz daha tecrübelisiniz. Yıllardan beri burada herkesi mi tanıyorsunuz?
Bu hani ileri gelen duayenlere, onlara, bunlara hiç dokunmuyor mu bu ya?
Demek ki dokunmuyor abi. Niye dokunmuyor biliyor musun?
Dokunmuyor.
Bak şimdi biz Bal Ligi'nden çıktık. O zafer sarhoşluğu bizi yerle bir etti. Demek ki biz PTT Ligi'ne falan çıksak var ya, biz uçakla gideriz her yere. Benim uçağım var, benim helikopterim var deriz ondan sonra. Yani biz ayaklarımızın üstüne basmasını bilmiyoruz ya. Bal Ligi'nden çıktıktan sonra bütün çevreyi, bütün halkı, bütün taraftarı kaybettin sen. Düşünebiliyor musun Ersin abi? Ve PTT Ligi'ne falan çıksan var ya, sen artık taraftara şeyden bakarsın. Eskiden biz Osmanlı Spor, o zaman Ankara Spor, Osmanlı Spor olduğunda Melih Gökçek ve Ahmet Gökçek'in oğlu Ahmet Gökçek kulüp başkanı iken gittiğimizde iki tane şey vardı, protokol tribünü vardı abi. Bir alt katta Eryaman Stadı'nda misafir takımın şeyi vardı, protokol tribünü vardı. Üst katta Melih Gökçek'le Ahmet Gökçek'in protokol tribünü vardı.
Oğulları baba oğul oturuyor.
Evet. Bizimkiler de herhalde öyle yaparlar. PTT'ye falan çıkarsa öyle düşünüyorum.
Nerede şimdi o Osmanlı Spor yerler?
İşte onu anlatayım işte.
Evet.
Ego nereye götürüyor insanı görüyorsun değil mi abi?
Yani. Götürüyor. Doğru.
Egoları bitireceksin.
Evet.
Büyüdükçe küçüleceksin. Ben yine söylüyorum ya. Şükrü Bodur'un yerinde olsa bunlar var ya abi kimseye selam vermezler ya. Şükrü Bodur geliyor, çocukla çocuk, büyükle büyük. Herkes de oturuyor, herkes de sohbet ediyor. Her şeyi yapıyor abi. Adam demiyor ki benim yanımda binlerce adam çalışıyor demiyor. Ama bunları eğer kaldıramazsan böyle sahipsiz kalırsın şehirde.
İşte bunları da söyleyince bu sefer ne diyorlar?
Darılsın abi.
Durmuş Şükrü Bodurcu 52'ci. Ya yok böyle bir şey ya.
Abi ben doğruyu anlatıyorum.
Evet.
Şimdi ben bir şey daha eklemek istiyorum. Bu haftaki Bulvar maçında protokolde Cengiz Bilgehan vardı. 52'nin başkan yardımcısı. Benim de çocukluk arkadaşım. Sohbetimiz de var. Konuştuk. Ya Ercan işte böyle. Dedim öyle değil böyle. Ama ben şimdi içim buruk. Ben hani savunma mekanizması olarak onu söyledim ama. Ya artık bu ayrı gayrı işleri ya 52 kulübünün birazcık taşın altına elini sokması gerekiyor. Bir şekilde halkla iç içe geçmesi için çalışmalar yapılabilir. Yani kimse arayıp sorduğu yok. Onlarda da herhalde çok akıllılar var. Ya bir takım eğer halka kendisini kabul ettiremiyorsa ne yaparsa yapsın tutunma şansı yok. En güzel örneği 1967. Biz 20-25 bin taraftara oynadık. O Doğu tribünü ve Batı tribünleri tıklım tıklım doluydu. İğne atsan yere düşmüyor. Kapasitesinin 2 katı taraftar aldık. Kale arkalarını doldurduk. Yani biz buradan buralara geldik. 200 kişi. Halkın desteği yoksa yoksun arkadaş. Bitti.
Peki bundan sonra şimdi halkın desteği diyor ama 52 ORDUSPOR'da ben başkanın gayretini falan biliyorum. Burada bir
Şimdi şunu söylemek lazım Ersin abi. Şimdi Ercan şurada bir şeyi konuşurken onu atladık. 67'nin kaybettiği taraftarlar şu anda Nadas'ta.
Bekliyorlar. Neyi bekliyorlar? Efsane ORDUSPOR gelecek mi, gelmeyecek mi?
Evet.
Şimdi ben çok açık ve net söyleyeyim. Mersin ve Derince maçlarını 52 almış olsaydı bu haftaki Şile maçında en az 5000 kişi oynardı. En az bak. Çok açıkça söylüyorum. Niye biliyor musun? Bu takıma daha çok güven olurdu. Bu sefer öbür tarafta dağılmış bir takım, dağılmış bir taraftar grubu, taraftarını ve sivil toplum örgütlerini, iş adamlarını, basınını yanında tutamayan bir kulüp bundan sonra bu işleri en iyi gününde bir araya getiremeyen bir ekip bundan sonra ne yapacaktı? Rakibe kaptıracaktı her şeyi. Ama 52'de 2 bu başarısız sonuçlar, üst üste yenilmeler, mağlup olmalar, 2 hafta peş peşe 6 puan kaybetme acaba mı soru işaretini verdi. Onun için bak Şile Yıldızı'nı yensin, gitsin Ankara'da Hacettepe'yi yensin. 52 ORDUSPOR takımı ondan sonra bana göre her hafta o tribünlerin yarısından fazlası da olacaktır.
Ben de şöyle ilave yapayım. Benim kişisel görüşüm de 52 ORDUSPOR eğer zirvenin ortağı olursa ciddi olarak oraya aday da şu anda biraz uzak gibi görünüyor. Ama eminim ki önümüzdeki haftalarda alacağı maçlarla mutlaka ve mutlaka zirveye kurulması gereken bir takım. Bu şehir bunu 52 Orduspor'dan bekliyor. Burada tabii şöyle, yine bu benim kişisel değerlendirmem. Maç 52 Orduspor'un işte başarılı olduğu sürece yanına gitmek, maçlarına gitmek 52 ORDUSPOR taraftarı olduğunuz anlamına gelmiyor arkadaşlar. Bence bunun manası ve anlamı şu. Evet, 52 ORDUSPOR başarılı olsun, bir üst kümeye çıksın. Sayın Vali Efsane ORDUSPOR geri dönüyor. Dolayısıyla Şükrü Bodur'un verdiği söz gereği burada hadise yukarılara doğru gelip noktalandığında eminiz ki seneye ikinci ligde Efsane ORDUSPOR olur yani.
Şimdi bakın şu puan durumuna baktığın zaman abi 52 ORDUSPOR takımının yenildiği iki tane takım altında.
Evet.
Kim? Belediye Derince ve
Nevşehir.
Nevşehir takımı.
Nevşehir.
Evet, altında. Bir kim üstünde?
Mersin.
Mersin takımı üstünde.
Mersin'le berabere kalsaydık
Mersin'le berabere kalsaydı bu sıkıntıların hiçbirisi olmayacaktı. Bak şunu anlatmaya çalışıyorum. 52 ORDUSPOR takımı Şile Yıldızı'nı yendikten sonra Hacettepe'yi de Ankara'da yenerse buradaki Karaköprü maçında ben çok farklı bir taraftar grubunun ve ama tabii ki burada 67'nin aldığı sonuçlar da çok önemli. Eğer 67 bu hafta Eynesil'le yenilir, bir dahaki hafta da kendi sahasındaki maçta o zaman sıkıntı başlar işte. Oradaki 200-300 kişiyi de bulamaz daha. Çünkü 67'nin niye?
67.
Kopma noktasına doğru gider. Şimdi bak çok açık ve net bir şey söyleyeyim burada. Sen hocayı yolladın, geri getirdin. Sen futbolcularla ilgili bir şeyi sağlayamadın. Ortak noktayı bulamadın hala. Kimin nasıl 11'de oynayacağını, ne yapacağını hala bilmiyorsun. Doğru mu Ersin abi? Onunla ilgili sıkıntılar devam ediyor. Hemen ben 52'yi değerlendirmek istiyorum. 52 bu hafta bu hızla, bu tempo ile beraber Şile Yıldızı'nı rahat geçecektir. 3 puanı hanesine yazdıracaktır. Ondan sonra da zaten Ankara Hacettepe maçında Orduların çok olduğu bir yer. Ben çok açık ve net söyleyeyim. Akkuş Belediye Başkanı'nın da 52 ORDUSPOR ekibine yakın olduğunu biliyorum. Milletvekili Metin Gündoğdu'nun da Ankara'da olduğunu ve oradaki insanların 52 ORDUSPOR taraftarlarına ulaşacaklarını biliyorum ve burada Şile Yıldızı maçından sonra Ankara'daki maçta en az 1000 kişi oynar ORDUSPOR, 52 ORDUSPOR Ankara'da diye düşünüyorum.
Evet, senin var mı 52 ile ilave edeceğin?
52 iyi bir takım. Yani hocayı da yenilediler. Yönetimde tabii ya yönetim çok önemli. <laughs> Çok önemli. Bak bir timing yaptılar. 3 maça sanırım prim almak istiyorsanız 3 maçı kazanacaksınız dediler.
Bütün ödemeleri durdurdular.
Sayın Şükrü Bodur da sanırım hiç uğramadan direkt maç çıkışında hiç uğramadan direkt Sakarya'ya, İstanbul'a geri döndüğünü biliyoruz. Yani 52'de bir takım tedbirler alınıyor. Ha doğru mudur? Tabii ki doğrudur. Çünkü ya hiçbir şey denememekten böyle yok olmaya gitmek iyi şeyler değil. Bence 52 doğru yolda gidiyor. Ben şöyle söyleyeyim, 52 ilk 3 içerisinde yer alacaktır.
O zaman toparlayalım. Fazla da uzatmaya gerek yok. Umuyoruz, diliyoruz ki 3 Ordu takımı da bu hafta kazansın. Ama Fatsa'dan başlarsak, eğer bu tarafa doğru gelirsek son cümlelerimiz olsun. Sizin de ilave edeceğiniz varsa ilave edin. Fatsa Kestel'le oynuyordu galiba bildiğim kadarıyla.
Evet.
Kestel'di değil mi? Kestel'di. Dolayısıyla rakip güçlü. İşi de kolay değil. Fatsa'nın da böyle inişli çıkışlı her hafta Kepez pardon.
Kepez.
Ben Kestel'i nereden çıkıyorum?
Kepez de ikinci. Çankaya'nın grubunda ikinci takım.
Evet, evet. Takımın güçlü olduğunu biliyorum da bu Kestel'le Kepez'i bir türlü bulamadım yani.
Evet. Şimdi Kestel Alanya'da şeyin grubunda biliyorsun.
Alanya'da Kepez.
ORDUSPOR'un grubunda.
Ha tamam.
67 Ordu Spor'un grubunda.
Evet, evet. Oradan karıştırıyorum.
ORDUSPOR'un grubunda Kepez, Çankaya ve Fatsa'nın grubunda.
Vallahi bu kadar çok işte gruplarımızda takımlar olunca Kestel'di, Kepez'di.
Evet.
Yaşlılığımıza verin ya. <laughs> Böyle karıştıracağız.
Ve Kepez takımı da iyi bir takım.
İki, evet.
Çankaya'nın bir puan gerisinde.
Bir puan gerisinde. O yüzden vallahi Fatsa ne yaparsa yeridir diyeceğiz. Noktayı koyacağız. 67 ORDUSPOR Eynesil'e gidiyor. İşi zor, kolay değil değil mi? Öyle düşünüyoruz.
Ben öyle düşünüyorum.
Sen Durmuş,
Karamsar.
Ben de öyle düşünüyorum abi.
evet.
Öyle düşünüyorum falan değil.
Ben yanılmayı isterim ama yanılacağımı pek zannetmiyorum.
O 8-0'ın hezimetini bir yerden çıkartacak. O da taraftarlarıyla barışmak isteyecek çünkü.
Evet. Ama 52 ORDUSPOR da burada Şile Yıldızı ile oynayacak. Vallahi olmazsa olmaz. Bu maç artık benim gözümde 52 Orduspor'un %1 milyon kazanması gereken maç. Bak sen burada Mersin'le oynadın, kendi sahanda yenildin. Peşinden Derince ile oynadın bir maçta. Ona da yenildin. Artık abi yenilgi menilgi istemiyoruz. Taraftar da istemiyor. Bizler de istemiyoruz.
Yani valla 52 ORDUSPOR ne yaparsan yap kazan kardeşim.
Aynen doğru. Aynen doğru. Yani bunu kesinlikle bu hafta 3 puanı hanesine yazdırmak zorunda. Futbolcular kendi için oynayacaklar zaten.
O zaman ben bir sürpriz yapayım. Ben Fatsa'dan bu hafta galibiyet bekliyorum.
İnşallah.
Vallahi ne seviniriz ki.
İnşallah.
Çok güzel olur ama.
İnşallah.
<laughs>
Vallahi ben hepsinden galip gelsin.
Yani en çok bu galibiyete de Çankaya sevinir.
Vallahi ben sevinirim. En çok ben sevinirim.
Yavuz İncedal sevinir en çok.
Tabii değil mi? Evet.
Tabii. 4 puana çıkartacak bir anda aradaki farkı.
Tabii kendi kazanırsa.
Canım Yavuz hocamı seviyoruz biz yani.
Ben de onun için diyorum yani ama şeyin Fatsa'nın Kepez Belediye ile berabere kalması bile Çankaya'ya yarar. 2 puan kaybedecek çünkü.
Evet.
Yani onunla ilgili yani inşallah
Şöyle bir gerçek var değil mi? Pardon sözünü kestim ama sen hafta sonu Ankara'da
Ankara'da Akhisar maçını seyredeceğim ben. Çankaya Akhisar maçı.
Çankaya Akhisar Durmuş'u birkaç günlüğüne Ankara'ya torun yanına uğurluyoruz arkadaşlar.
Akhisar maçını seyredeceğim.
Şimdi onun heyecanı var. Dolayısıyla biz buradan bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bu üçlünün bu haftalık sohbeti böyle olsun. Noktayı koyalım. Eğer artı gelişme olursa işte Perşembe, Cuma, Cumartesi günleri artı gelişmeler olursa Ercan'la biz buradan değerlendirmeye devam ediyoruz. Çok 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 sürpriz gelişme olursa veya Durmuş bize Ankara'dan sürpriz yapar da ben burada hazırım bir program yapalım derse öyle de bir bağlantılı bağlantılı bir program yaparız. Konuşan Ordu TV'de arkadaşlar buluşmaya devam ediyoruz. Hayatı güzellikleri paylaşmaya devam ediyoruz. İnşallah bu hafta 3 takımımız da kazanır, yüzümüz güler diyelim. Noktayı koyalım. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşım yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.